Test yüzde üç soru bire bakıyoruz. A B C D paralel kenarında A K K B'ye eşit. Alan C E F beş santimetre, C F de F B'nin iki katı. Yani F B A dersek C F'ye iki A diyeceğiz. Şimdi burada F'den bir paralel çekecek olursak benzerlikten benzerlik oranı iki bölü üç olduğu için buraya iki B dersek K B'ye üç B diyeceğiz. Dolayısıyla A B de üç B olacaktır. A B altı B olduğu için D C uzunluğu altı B gelecektir. Aynı zamanda şurada oluşan kelebekten dolayı benzerlik oranı bir bölü üç ise E F'ye K dersek D E'ye de arkadaşlar üç K diyeceğiz. C E F'nin alanı beş santimetre kareydi. Bakın K'ya beş ise üç K'ya on beş olacaktır. Aynı zamanda bakın şurayı silelim. D'den B'yi birleştirelim. iki A'ya karşılık yirmi ise A'ya karşılık on gelecektir. Köşegen alanı ikiye böleceği için burası otuz olduğu için D A B de otuzdur. Dolayısıyla tüm alan altmış santimetre kare olacaktır.